Merhaba dostlar. Yine Asi Nehri kıyısından yayın yapıyoruz. Asi Nehri ile ilgili böyle yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Piedra Irmağı'nın kıyısında oturdum ağladım. Yani Çelho'nun bir kitabı var böyle. Biz de toplum olarak, devlet olarak, e, atanmış ve seçilmiş yöneticiler olarak Asi Irmağı'nın kenarında oturup ağlayalım. Niye? Asi Nehri Lübnan dağlarından doğuyor. Lübnan, Suriye ve Türkiye, ülkemiz Türkiye sınırlarından geçip, üç ülke geçip Samandağ'ında Boğaz dediğimiz mevkide, liman mıntıkasının o bölgede denize dökülüyor. Antakya şehrinin içinden geçiyor. Kentin içinden. Samandağ'ın da kentin içinden geçiyor. Böyle bir nehir başka ülkelerde, gelişmiş ülkelerde olsa çok iyi işlenir, temizlenir, düzenlenir, dünyaya tanıtılır. Aslında bir nimet. Bu nimeti gelişmiş beyinler, gelişmiş ülkeler iyi değerlendirir. Fakat e, Türkiye'de maalesef e, Asi Nehri gibi bir nimeti e, değerlendiremiyoruz. Hatay'da bereketin kaynağı Asi Nehri'dir. Fakat içtiğimiz, su içtiğimiz kuyuya taş atanlar gibi değerini bilmiyoruz Asi Nehri'nin. Ne yapmak lazım? Kısaca temizlememiz lazım. Ee, kenarlarını, kıyısının, her iki kıyısını ağaçlandırmamız lazım. Ve taş döşememiz lazım. Yani kenarlarını taş döşememiz lazım ki o erozyona uğramasın. Ee, Asi Nehri yükseldiğinde toprağı alıp e, Akdeniz'e dökmesin.
Hatay'ın toprağı verimli, Samandağ'ın toprağı çok verimli. Bu toprağa yazık olur. Bu toprak Asi Nehri'nin, Samandağ Ovası aslında Asi Nehri'nin e, biriktirmesiyle oluşmuş bir ovadır. Asi Nehri'nin ürünüdür Samandağ Ovası. Samandağ'ındaki verimli toprakların hepsi Asi Nehri'nin ürünüdür. Biz Asi Nehri'nin e, sonu ürünü olan bir ovada yaşıyoruz. Fakat Asi Nehri'ne nankörlük yapıyoruz. Asi Nehri e, tarihten bu yana hep liman olmuştur. İçine gemiler geçmiştir. Ticaret gemileri, gezinti e, haline burayı temizleyip biz e, gezinti e, yapabiliriz Asi Nehri'nde. Yolculuk da yapabiliriz. E, su trafiği de yapabiliriz. Fakat bunun için de e, emek harcamamız lazım. Biraz da e, kafa yormamız lazım. E, şuraya geleceğim. Asi Nehri ve Samandağ Hat Antakya'nın bir limanıdır. Tarihten beri bir limandır. Limanın asıl, liman mıntıkasının asıl adı Mina. Yani Mina dedi, denilen anlamı e, limandır. Ve gümrük bin dokuz yüz ellilere kadar, bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz ellilere kadar Samandağ'ında gümrükleme vardı. Gümrükleme, yurt dışına gidecek olan mal ve e, gemiler için gümrükleme yapılırdı. Sonra o yer işte karakol yapıldı, okul yapıldı. Sonra şimdi yıkıldı gitti. Ama gümrükleme vardı Samandağ'ında. Antakya'nın e, limanıdır e, Samandağ ve Asi, e, Akdeniz. Şimdi fakat bütün bunlara rağmen Hatay Büyükşehir Belediyesi e, Samandağ'ını Hado'ya uygun görmedi. Burada bir ayrım olduğunu düşünüyorum. E, Lütfullah e, Efendi e, yine e, Samandağ'ına yönelik olumsuz ayrımcılık yaptı diye düşünüyorum. E, Lütfullah Efendi e, nereden nereden oy almışsa oraya siyasi nankörlük yaptığını düşünüyorum. Evet, e, nereden oy almamışsa oraya e, hizmeti e, götürme alışkanlığı var. Ama yani e, Hatay'ın her tarafına hizmet götürmelidir, yatırım götürmelidir. Bak e, e, aktarma yapmalı, yapmalıdır. Samandağ'ına da, Yele Dağı'nda, Altınözü'nde, e, Alt, e, Arsuz'a da, Hassa'ya da, her tarafa, ama eşit olmak e, zorunda.
E, bir oranı olmak zorunda nüfusa göre veya bir, bir önemli bir e, eşitliği sağlamak zorunda. Fakat e, eşitsiz ve ayrımcı davranıyor. E, bu gidişle Lütfullah Efendi e, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan e, olacak. Bu e, kesin. E, çünkü mevkiler, mevkiler kalıcıdır, kişiler gidicidir. E, kişiler gelip geçici, geçicidir. Hatay'ın kardeşliği kalıcıdır. Biz her ne olursa olsun Hatay'daki kardeşliği e, kalıcı hale getireceğiz. Türkiye'ye örnek haline getireceğiz. E, siyasi olarak da, sosyal olarak da, kültürel olarak da bütün dünyaya örnek götür götüreceğiz. Türkiye'deki siyasi kavgayı da bitirecek olan e, Hatay modelidir. Hatay modelini bayrak haline getireceğiz. Kardeşliğini, kardeşliği, sabrımızı Lütfullah Efendi'ye rağmen biz e, kardeşliği koruyacağız. Hatay'daki bütün e, ayrımcılıklara rağmen, e, kin ve nefrete rağmen biz sabırla Hatay'daki kardeşliği e, sürdüreceğiz. İnatla sürdüreceğiz. Kardeşlikten başka tutunacak bir e, sağlam dalımız yok. Şimdi neticede e, Lütfullah Efendi gidicidir ama eninde sonunda Hado ve benzeri projeler Samandağ'ına da e, gelecektir. Demek istediğim şudur. Bu nimete Asi Nehri'ne e, nankörlük yapmayalım. E, bereketimizin kaynağı Asi Nehri'dir. Temizleyelim. Ağaçlandıralım. Taş döşelim kıyılarına. Böyle erozyonu görünüyor mu bilmiyorum. Erozyonu engelleyelim. Gezinti yapalım Asi Nehri içinde. Gözümüz gibi koruyalım.